Merhaba arkadaşlar, motorumuz Max T yüz elli. Bunun ön, ön amortisör keçeleri patlamış. Bunları değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi amortisör boruları hep yağlanmış, keçeler patlamış. Arkadaşlar temizliği yaptık. Şimdi yeni keçeleri takacağız. Yeni keçe bir e, sekmanını taktık arkadaşlar. Şimdi bu keçeyi de takıp toplayacağız. Amortisörü topladık arkadaşlar. Topladıktan sonra bu rahat inip çıkıyor mu ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yağını, yayını takıp kapatacağız. Şimdi bu keçeleri meşeye taktığı zaman şu rahat inip çıkıyor mu? Ona bakın. Ondan sonra yağı koyabilirsiniz. Şu yay, küçük yay içinde oynuyor. Standart bu, böyle oynar. Yağımızı koyuyoruz. Yine göz kararı. Miktarı bilmiyoruz arkadaşlar. Göz kararı koyuyoruz. Seviyemiz göz kararı tamam. Yayı takıyoruz. Sık yer aşağıya bakıyor. Daha sonra bu. Bu amortisör tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar amortisör keçesi değişiminde şuranın temizliği çok önemli. Burası pis olursa pas, kir, çamur, yeni taktığınız keçe yağ kaçırır, haberiniz olsun. Bu temizlik çok önemli. Buna özen göstermek gerekiyor. Takı montajını yapıyoruz. Amortisörlerimiz hazır montaja. Buraya montajımızı yapacağız. Arora Max-T yüz elli amortisör keçesi değişimi yapılır. Ön amortisör keçelerin değişimi tamamdır arkadaşlar.